Buyur. Mari, senin ne işin var burada?
Mustafa nerede?
Bilmem.
Onunla hemen konuşmam lazım.
Süle ne var ise bana söylesin.
Sana mı?
Ben her şeyi bileyim. Mustafa anlattırdı. Çetecilerle alakalı bir söyleyeceğin varsa bana söyleyebilirsin. Onu anlatırım. Eğer başka bir mesele ise ona karışmayayım.
Yok, başka bir mesele yok. Mesele Dimitri.
Dimitri'ye ne olmuş? Çoktan lazım idi asılsın o.
Asmamışlar. Dimitri burada, Pürsaçan'da.
Ne?
İvan'la birlikte bizim evdeler. Salıvermişler onları.
Sahi mi söyleysin?
Evet, tek bir gece kalaylar. Sabaha karşı dağa çıkacaklar imiş. Mustafa'ya bunu söylemeye geldim. Şimdi gitmem lazım.
Dur. Mustafa'ya anlatacağım söylediklerini. Onu burada bekleyeceğim.
Sağ ol.
Senin de günahına girdim. Sen de sağ ol. Neredesin Mustafa?
Benim soymamı ister misiniz?
Hayır, ben soyarım. Çıkabilirsin.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Sen de kimsin?
Kara Kalpaklı.
Ne istiyorsun benden?
Tutuklanacaksın.
Neredesin?
Dimitri.
Neredeydin sen bu vakitte?
Ben ahıra kadar gitmiştim.
Ahıra. Bile mi giyinirsin ahıra için gidersin ha? Dur. Yüzün de soğuk. Kimi yalantarısın sen ha? Kimi yalantarısın? Ha? Neredeydin? Gir içeri, teker teker her şeyi söyleyeceksin. İçeriye gir. Son defa sorayım. Neredeydin? Söyle neredeydin?
Enişte yardım et.
Yardım kimseden arama, söyle. Ya da öldürdüm seni.
Ne be? Ne? Sen mi yaptın ha? Hain!
Ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Her planımızı burada ne yaptık Kara Kalpaklı bilirdi. Her planımızı buradan bilirdi. Nereden bildi? Sen söyledin. Şimdi bana söyle. Ya da öldürdüm seni. Söyle.
Bilmeyim.
Bilmeysin ha? Bilmeysin. Söyle! Söyle, öldüreceğim.
Bilmeyim.
Bilmeyim.
Söylemesin. Söylemesin, kızı öldüreceğim.
Dimitri ne yapıyorsun?
Yeter, sen karışma. Söyle! Bir.
Dimitri!
Yeter! Karışma sen! İki.
Hayır.
Üç.
Dur yapma. Söyleyeceğim.
Söyle.
Kara kalpaklı
Kim kara kalpaklı?
Sütçünün yegeni Namık.
Sütçünün yegeni Namık. Sütçünün yegeni Namık. İvan. Kızını karını al. Sakin bir yere götür. Hadi git. Hadi çabuk.
Sen ne yapacaksın?
Mari'yle bir işim var benim. Git git dedim, git İvan. Sütçünün yegeni Namık. Ona mı söyledin sen? Ona mı?